<clears throat> Şimdi böyle kenarlarını yakma işi yapıyoruz. Hızlı hızlı. İçinde varsa bir mikrop kırılsın diye böyle dolandırıyorsunuz. Bu kadar. Bilmiyorum buradan beni görebiliyor musunuz? Şimdi şöyle iki tane bez var. Pamuk da olabilir, fark etme. Şimdi oğul çekme esansları böyle satılıyor. Şunun kokusu daha çabuk geçici. Şu İstanbul Petek Arıcılık Evi'ne ait olan markayı geçen sene kullanmıştım. Daha kokusu daha kalıcı, daha böyle yağ, yağlı bir yapısı var. Şunun kokusu daha çabuk geçiyor. Bu İstanbul Petek'inkini daha çok sevdim. Şimdi bu alıyoruz. Şimdi bu peçet şeylere, kumaşlara pamuk da olur. Kovanların içine şu kadarcık koyuyoruz. Şundan bu kadar yeterli. Evet, çuvallarımızı koyalım.
Tamam. Bunun da içine bir iki fıs. Zaten içindeki bezine sıktık. İçini de size isterseniz bir göstereyim kapatmadan. Şimdi bu ikinci o ele <laughs> konuşamadım. Bu şimdi ikinci el olan. Bunun içini ben kazıdım, temizledim, görüyorsunuz. Sonra içini yaktık. Buna dört tane petek koyduk. Şurada hemen girişi kenara koydum bunu. İçine de bir iki fıs. Bu sıfır olan, polen tuzaklı olan. Bunun da hemen içini göstereyim. Tekrardan. Şöyle. Bunda ise beş petek var. Ee, hemen girişe koydum gene. Bu şekilde, yani burayı kapatmıyoruz şu anlık. Arıların gelişini bekleyeceğiz. Bakalım ne gelecek, ne durumda olacaklar. Ona göre artık aksiyon alacağız arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi bu ikisi e, ayarlandı. E, bunlar iki katlı ama tek katlarını e, yaptık. E, bekleyeceğiz bakalım ne olacak, ne gelecek. Geçen seneki gibi bir mucize yaşayacağız mı? Göreceğiz, deneyeceğiz. Onun dışında eğer gelirlerse diye e, üst katına bu şekilde e, yuvarlaklardan e, koyacağım. Hem e, fazla petek yapmakla e, uğraşmasın diye. Bu şekilde biliyorsunuz alt kat arıların kendi hakkı, üst katta varsa nasibimizde bizim için olacak. Az önceki esansları söyledim. E, çok sıkmanıza gerek yok. Dediğim gibi az e, sıkmanız, içine bırakmanız yeterli. E, memnun kaldığım benim bu. Bu da güzel. Aynı koku ama bunda limon ve melisanın kokusu daha fazla. Bununki e, daha çabuk gidiyor gibi geldi. Bununki daha yoğun ve birazcık daha böyle yağlımsı e, bir kokusu var. Geçen sene de bununla e, arı almadık. Oğul gelirse varsa nasip o şekilde yapacağız. Öyle. Şimdi biraz dinlenelim. Bunlar da gözüküyor mu bakayım. Şöyle. Bunlar da tesbih çiçeği. Şimdi bunlardan dikeceğiz. Biraz bayağı bir geç çıkan bir şey. Bakalım. Yarısını dikeceğim. Yarısını bırakacağım.
Burası kazık gibi bir topraktı. Şurada patatesler var. Ee, suladım ki yumuşak olsun. Çünkü bu bile girmiyordu. Bunu kırdım. Çapayı. Şimdi buraya tohumluk fasulye ekeceğiz arkadaşlar. Sonra tarlaya gideceğiz. Oraya çok fasulye ekeceğiz. Şimdi diyebilirsiniz bu kadın ne böyle azıcık azıcık uğraşıyor. Şimdi atalık tohum isteyince mesela bir paket bu şekilde hani gel- gelmiş. İçinde bilmiyorum yirmi tane falan var. Bir tanesi de birazcık daha iri olduğu için bu şekilde. Haliyle çoğaltmak istediklerimi evin bahçesinde çoğaltıyorum. Çoğaldıktan sonra tarlaya dikiyoruz arkadaşlar. Yani bunlar benim tohumluk olacak. Öyle düşünün. Ee, biliyorsunuz ki bunları tohumdan yetiştirmiştim. Atalık e, soğanlarımızı baş yaptıktan sonra onları sakladım. Sakladıktan sonra ikinci senesi soğanları ektim. İnşallah tohum verirse seneye bir sürü e, atalık renkli soğanlarımız olacak. İki e, cins mor soğan, iki cins de beyaz soğanımız var. Ben şimdi soğanlarımızın yanında şöyle bir alanımız var. Bezelyenin olduğu yer. Oraya şimdi <clears throat> İzmir şeker fasulye olarak geçiyor. E, bu da oturak cins. Onun dışında diğer tarlada e, dört veya beş çeşit fasulyemiz var. İki tanesi kuru fasulye, e, üç tanesi, iki tanesi de yeşil fasulye.
Kazık gibi olmuş basılmaktan. Şimdi bu da tohumluk. Yani hep tadına bakıyorum aldığım ürünlerin. Hani güzelse, kılçıklı, kılçıksız, lezzetliyse tamam diyorum. Bununla devam. Bunun işlemi tamam. Şimdi niye bu kadar uğraşıyorsun incik mıncık diyenler için gelsin. Bu kadarlık. Ee, şöyle bir sarı pancarımız var. Bunu çoğaltacağız. Geçen sene yedim, çok beğendiydim. Renklisini ekliydi, ekliydim. Sarısına bayıldım. Havuç mu sarı mı pancar derseniz sarı pancar çok çok lezzetliydi. O yüzden şimdi oraya bunu çoğaltmak için ekeceğim. Dediğim gibi yani zor çapaladığıma bakmayın. Suyu yiyince burası pamuk gibi olur. Çünkü taşlık bölge. Ay yoruldum. Çok sıcak. Çok çok.
Birazdan burayı sulayacağız arkadaşlar. Yani bunu da buraya ektim. Tohumluk olacak. Suyu yiyince burası yumuşayacak. O yüzden hiç dert edip tasalanmayın. Şimdi buradaki otları temizliyorum bir yandan da. Bir yandan da e, tohuma yapacak ekeceklerimi ayarlıyorum. Size buradakileri göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Burada şu hani şu bölgeyi temizlemiştik ya. Buralar duruyordu. Şimdi burada ebe gübecimiz var. Ondan sonra bu arkadaşımız var. Teke sakalı, tekilcen, o tarz bir ismi vardı. İsimlerini unutuyorum ama tiplerini tanıyorum. Şimdi bunu alacağız. Böyle kökünden. Böyle. Bu. Bunu da atıyoruz sepetimize. Hani bir yandan temizliyoruz. Az önce bir tane de şurada gördüm, iki tane de. Bunlar da bunun bir değişiği. Böyle. Bu da yavrucuğu. Böyle. Bunları da aldık. Şimdi ebe gümeçlerimiz bunlar. Bunları da böyle topluyoruz. Böyle. Bu daha kaygan oluyor. Altı tüysüz. O şekilde. Onun dışında da şöyle madımaklarımız var. Eşek madımağı da var. Normal madımak da var. Bunlar yeniliyor. Bunları karıştırıp yemek yapıyoruz. Şimdi ben bu ebe gümeçlerini bir toplayayım buralardan. Ee, sözde bahçe işi yapıyorduk ama <laughs> ekeceklerimi ekiyordum ama bir sürü e, yabani otları da topladım. Şimdi onları temizleyeceğim. O yüzden videomu burada sonlandırayım istiyorum arkadaşlar. Her çeşit var. Sirken var, tekilcen, saka, teke, ne? Sakallı mı? Saka tekeli mi? Ne öyle bir şey. Tekilcen, yemlik, e, kuş kuş, ondan sonra dindin, çoban çantası. Bir sürü var, isimlerini sayamadığım bir sürü ot var. Şimdi bunları temizleyeyim arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.